Merhabalar arkadaşlar, bu videomda sizlere sprey yağdanlık nasıl yaptığımı göstereceğim. İnternette baktığımda fiyatları 50 TL ile 90 TL'ye kadar çıkan değişik fiyatları vardı. Farklı farklı şekillerde. Ben de onun yerine bu şekilde bir tane sprey şişesi buldum arkadaşlar. Bunu kozmetik yerlerinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Tanesi 7,5 TL bu arada. Yani 70 TL 80 TL vermeye gerek yok. Bunu bu şekilde yağ dökerek evde denemek istedim. İnternette baktığımda da zaten bu yağdanlıkların aynı şekilde fısfısı olduğu, yani tamamen şekli aynı, sadece farklı renklerde dikkat çekmek amaçlı metal görünümlü yapıldığını gördüm. Yani siz de görmüşsünüzdür. Fakat onlara aldanmayın. Gördüğünüz gibi bu şekilde normal bir sprey bile yağı fısfıslayabiliyor yani. Hiç öyle 80 TL 90 TL vermeye gerek yok. Gördüğünüz gibi güzelce benim şişede işe yaradı. Burada denemesini de yapıp sizlere yakından göstermeye çalışıyorum. Yani tamamen işlevi aynı olan bir ürüne neden 50 TL 60 TL daha fazla vereyim diye düşündüm. Ben de alacaktım. İlkten görüntüsüne aldandım. Yalan değil. Çok hoş görünüyorlar. Çünkü ev kadınlarını cezbetmek için satış stratejisi tamamen, başka bir şey değil. Şimdi şişemi tamamen dolduruyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi farklı 100 milim 200 milim arası farklı şekillerde sprey yağdanlıklar var. Özellikle airfryer kullananlar bunlara yöneliyor. Çünkü daha güzel oluyor, ihtiyaç duyuyorlar. Az yağla pişirdiği için, ama bu tarz ürünlerde işinizi görüyor. Bunu burada paylaştım ki sizlere de fikir olsun. Kapağı bile var. Yani yağdanlığım hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece 7,5 TL'ye mal ettiğim ürünümü Airfryer'da kullanacağım. Diğerlerinden hiçbir farkı yok. Diğerleri metal görünümlü plastik. O plastikleri zaten metal görünümleri zamanla çizilip yok olabiliyormuş. Paranızın düşmanı olmayın. Para kolay kazanılmıyor diyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.